Arkadaşlar merhaba, ben Kerem Kaan Kalyoncu. Bu sene Best Buddies'in süpervizörlüğünü yapıyorum. Best Buddies, engelli bireyler ile gönüllüleri bir araya getiren uluslararası bir dernektir. Amacımız engelli arkadaşlarımızın topluma eşit bir şekilde katılmasını sağlamak ve sosyal eksikliklerini bu şekilde kapatmaktır. Bu yıl birlikte etkinlikler, geziler ve atölyeler yapacağız ve bolca eğleneceğiz.
Merhaba arkadaşlar, ben yirmi sekiz dönemden Ayşe Duru. Bu sene TİDER Temel İhtiyaçlar Derneği'nin süpervizörü ben olacağım. Dernekteki çalışmalarımızı Şişli Gıda Bankası'nda yürüteceğiz. Şişli Gıda Bankası, ihtiyaç sahibi bireylerin temel ihtiyaçlarını ücretsiz bir şekilde karşıladıkları bir market niteliğinde. Biz de bu marketteki çalışanlara ve gelen kişilere elimizden geldiğince yardımcı olacağız. Dernek hafta sonları kapalı olduğu için hafta içi okul saatlerinde gidebileceğiz yalnızca. Hepinizi TİDER'e bekliyorum.
Hepinize merhaba, ben Dönem yirmi sekizden Sevde. Bu sene LÖSEV Vakfı'nın süpervizörlüğünü yapacağım. LÖSEV Vakfı tüm Türkiye genelinde lösemili çocuklara maddi manevi destek sağlamak amacıyla kurulmuş bir vakıftır. Biz de bu vakıf dahilinde hafta içi ve hafta sonu olmak üzere yardım faaliyetlerinde bulunacağız. Vakfın ofisleri Levent ve Ataşehir'de bulunmakta. Hafta içleri okul bittikten sonra da ofislere gidebileceğiz. Aynı zamanda ofisin dışında olarak yine vakfın düzenlediği koşu, broşür dağıtma, konferans gibi etkinliklere katılımda bulunarak vakfa destek sağlayacağız. Hepinizi aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Merhabalar, ben yirmi sekiz dönemden Zeynep Naz. Bu sene C I P ile beraber ilk defa çalışacak olan TOÇEV yani Tuana Okuma İstekli Çocuk Eğitim Vakfı'nın bu seneki süpervizörüyüm. TOÇEV, okumayı istekli olan fakat imkanı olmayan çocuklara yardımcı olan bir dernek. Dernek Ortaköy'de bulunsa da biz eğitimlerimizi online şekilde gerçekleştireceğiz. Okuma istekli çocuklara biz eğitim açısından yardım edeceğiz. Bu yardımlarsa çocuklara haftada bir özel ders verme şeklinde olacak. Haftada bir, bir ila bir buçuk saat arasında sürecek. Çocuğun kendine eksik gördüğü, derslerinin zayıf olduğu konulardan ilkokul veya ortaokul seviyesindeki belirlenmiş bir çocuğa yardım etmenizi bekliyoruz. Hepinizi TOÇEV'e davet ediyoruz.
Arkadaşlar merhaba, ben Rüzgar. Bu sene Kızılay'ın süpervizörü ben olacağım. Ee, öncelikle birazcık işleyişten bahsetmek istiyorum. İlk olarak e, Kızılay'ın ana görevi kan toplamak olduğu için biz de Kızılay'ın kan toplama merkezlerinden gönüllü bir şekilde kan toplayacağız hafta sonları. Ayrıca Kızılay'ın ofislerine giderek Kızılay'ın işleyişinde de aktif bir rol alacağız. Ee, bunun dışında ise Kızılay'ın yürüttüğü çok güzel çalışmalar var. Bu e, çalışmalara, etkinliklere katılarak da insanlara yardım etmenin mutluluğunu yaşamayı umuyoruz. Ee, umarım Kızılay'ı seçersiniz. Umarım e, Kızılay gibi amacı güzel bir topluluğun içinde bulunmak istersiniz. E, dönem görüşürüz.
Herkese merhaba, ben yirmi sekiz dönemden Beril, Make a Wish'in bu seneki süpervizörüyüm. Bu derneğin amacı hasta genç ve çocukların hayallerini gerçekleştirmek. Bu hayaller maddi ve manevi olabiliyor. Maddi hayalleri gerçekleştirmek için dernek kermesler düzenliyor ve bu kermeslerde gönüllüleriyle beraber yaptığı bileklik, telefon tutacağı gibi şeyleri satıyor. E, yıl içinde derneğe gittiğinizde bu e, satılacak olan bileklik ve telefon tutacakların yapımına yardım ediyorsunuz. Ayrıca gönderilecek olan hediyelerin paketlenmesine de yardım ediyoruz. Dernek Levent Şişli'de bulunuyor ve hafta içi gidiliyor. O yüzden devamsızlık yapmanız gerekiyor. E, beraber çok güzel ve keyifli bir yıl geçireceğimizi düşünüyorum ve hepinizi Make a Wish'e bekliyorum.
Herkese merhaba, ben yirmi sekiz dönemden Beyza. Bu yıl Genç Gönüllerin süpervizörlüğünü üstleniyorum. Öncelikle şunu söylemek isterim ki bu dernek çocuk hakları konusunda farkındalık yaratmak ve çocukları bilinçlendirmek amacıyla kuruldu. Biz de ilkokul çağındaki çocukların okullarına giderek onlar seksek oynarken aynı zamanda çocuk haklarını öğretiyoruz. Bu sayede hem çocuklarla keyifli vakit geçiriyor hem de onların bu konuda bilgi sahibi olmalarını sağlıyor, onlara örnek oluyoruz. Dernek ile okullar arasında resmi bir işbirliği bulunuyor. Dernek sadece hafta içi açık olduğu için etkinliklerimizi de hafta içi günlerde gerçekleştiriyoruz. Eğer sen çocuklarla vakit geçirmekte keyif alıyorsan, onların dünyasına dokunmak istiyorsan ve aynı zamanda çocuk haklarını savunuyorsan seni de Genç Gönüllere bekliyorum.
Merhaba, ben yirmi sekiz dönemden Naz. Bu yıl Genç Hayat Vakfı'nın süpervizörlüğünü yapıyor olacağım. Genç Hayat, çocukların ve gençlerin eğitimine destek olmak, fırsat eşitliği sağlamak, çocuk işçiliğini önlemek gibi önemli amaçlarla çalışan bir vakıf ve merkezi Kağıthane'de bulunuyor. Dernekte hafta içi okul saatlerinde faaliyet gösterebiliyoruz. Bizim görevimiz vakfa gidip orada bulunarak ofisteki işleyişe destek olmak ve yapılan çalışmaları kolaylaştırmak. Bunun yanında ekip olarak katıldığımız maraton ve benzeri sosyal sorumluluk etkinlikleriyle hem vakfı destekliyor hem de toplumun dikkatini önemli konulara çekiyoruz. Böylece hem vakfın günlük çalışmalarına katkıda bulunuyoruz hem de toplumsal farkındalık yaratıyoruz. Hepinizi bu anlamlı ve faydalı çalışmalara bekliyorum. Umarım keyifli bir yıl geçiririz.
Merhaba, ben dönem yirmi sekizden Asel. Bu yıl Parıltı Derneği'nin süpervizörlüğünü yapıyorum. Parıltı, görme engelli veya az gören çocukların akranlarıyla eşit bir eğitim sürecine katılabilmeleri için destek sağlayan çok değerli bir dernek. Bizler de gönüllüler olarak haftanın beş günü, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi olmak üzere aktif bir şekilde dernek çalışmalarına dahil olacağız. Çocuklarla birebir derslerde ya da onların sınav hazırlıklarında onların yanlarında olacağız. Bazen de derneğin ofis işlerine görev alacağız. Derneğimizin ofisine ulaşım kolay ve Mecidiyeköy'de yer alıyor. Bunun yanında maraton gibi daha büyük etkinliklere de katılım göstererek hem farkındalık yaratacağız hem de gönüllülüğümüzü daha geniş bir alanda sürdüreceğiz. Burada geçireceğimiz sürenin hem bizler için çok öğretici hem de çocuklar için çok değerli olacağına inanıyorum. Birlikte çalışırken hem destek olacak hem de gerçekten çok büyük keyif alacağız. Hepinizi bu dernekte aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız.
Herkese merhabalar, ben yirmi sekiz dönemden Belinay. Bu sene ÇED'in süpervizörüyüm. ÇED yani Çocuk Eğitim Derneği, sıfır on dört yaş arasındaki işitme engelli çocukların yaşıtları ile eş eğitim görmesini amaçlamaktadır. Okulumuzda iki bin sekiz yılından beri ÇED ile birlikte Sessizliğime Kulak Ver isimli bir proje yürütmektedir. Derneğimiz iki dönemlik bir dernek. Yani eğer bu derneği seçerseniz bir yıl boyunca birlikte hareket edeceğiz. Derneğimiz Ataşehir'de bulunuyor ve cumartesi günleri açık. Öğleden önce veya öğleden sonra katılım sağlayabiliyorsunuz. Derneğe gittiğimiz zaman oradaki çocuklarla birlikte keyifli vakitler geçireceğiz ve ödevlerini yapmalarına yardımcı olacağız. Aynı zamanda yıl sonunda bir işaret dili gösterimiz olacak. Bunun için de Ocak ayından itibaren işaret dili eğitimleri almaya başlayacağız. Biz de bu yıl ÇED'de keyifli vakit geçirmeyi ve yeni şeyler öğrenmeye başlıyoruz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Merhaba, ben İlker. Bu yıl Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi Derneği'nin e, süpervizörlüğünü yapmaktayım. Bu dernekte yapacağınız şeyler e, park içindeki bitkileri sulamak, yerdeki yere dökülen yaprakları toplamak veya bitkilerin toprağını yenilemek gibi günlük e, bahçe işleri. E, doğayı seviyorsanız bu sizin için çok iyi bir dernek olacak. E, ve e, ulaşımı da çok kolay. Marmara'ya on on beş dakika civarında bir e, uzaklığı var Zeytinburnu'nda. Doğayı seven arkadaşlarımızı bekliyoruz. Çok güzel bir dernek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben yirmi sekiz dönemden Mustafa. Bu sene Engelsiz Yaşam Merkezi'nin süpervizörlüğünü yapıyorum. Sizlere bu sene kısaca ne yapacağımızdan bahsetmek isterim. Engelsiz Yaşam Merkezi Kadıköy'de bulunan Alzheimer, otizm ya da Down sendromu gibi özel gereksinimleri bulunan bireylerin uzmanlar eşliğinde vakit geçirip sosyal hayata uyum sağlamalarına destek olan bir merkez. Ve biz de burada gönüllü olarak yer alıyor. Hem uzmanlara yardımcı oluyoruz hem de öğrenerek keyifli vakitler geçiriyoruz. Merkezde boyama, el işi, drama ve pasta yapımı gibi birbirinden eğlenceli etkinliklere katılıyoruz. Bu etkinliklerde hem onların gelişimine katkı sağlıyoruz hem de gerçekten çok fazla şey öğreniyoruz. Her etkinlikte farklı deneyim kazanmak, onların mutluluğunu görmek bizleri mutlu ediyor. Engelsiz Yaşam Merkezi'ndeki gönüllülük faaliyetlerimizi haftada üç gün yapıyoruz. Hafta içi pazartesi, salı ve çarşamba günleri düzenli olarak faaliyetimizi yerimize getiriyoruz. Merkezimiz Kadıköy Koşuyolu Mahallesi Mahmut Eser Caddesi'nde bulunuyor. Eğer siz de anlamlı ve keyifli bir proje senesi geçirmek istiyorsanız mutlaka katılın. Görüşürüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben yirmi sekiz dönemden Kaan Öge. Bu sene açık gardırobun süpervizörlüğünü yapacağım. Derneğimizde muhtaç insanların kıyafetlere erişmesini sağlıyoruz ve bu kıyafetlerin paketlenip dağıtılmasına yardımcı oluyoruz. Derneğimiz Kadıköy'de, yani ulaşımı kolay olacaktır. Derneğe yirmi dört kişi alınacak. Hafta içi okul saatlerinde gidilmesi gerekiyor ve gidilen günlerde beş saat yazılacak. Yani on beş saatlik bir sertifika için üç gün, yirmi beş saatlik bir sertifika için beş gün devamsızlığı göze almanız gerekebilir. Başka bir sorunuz olursa bana ulaşabilirsiniz. İyi günler.
Herkese merhaba, ben yirmi sekiz dönemden İlbilge Şahin. Yedikule Barınağı'nın bu seneki süpervizörüyüm.
Yedikule Barınağı birçok köpeğe yuva olan büyük bir barınak. Bu yıl biz cumartesi ve pazar günü barınağa giderek köpeklerin mama kaplarını değiştirecek, onlarla ilgilenip sevgi gösterecek ve ziyaretçilere barınağı gezdirerek dostlarımıza tanışmalarına yardımcı olacağız. Amacımız onların yeni yuvalarına kavuşmalarına destek olmak. Barınak Zeytinburnu'nda yer alıyor. Eğer siz de köpeklerle ilgilenip keyifli ve anlamlı vakit geçirmek isterseniz sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Merhabalar herkese, ben yirmi sekiz dönemden Elif İpek. Bu sene Çorbada Tuzun Olsun Derneği'nin süpervizörü olacağım. Çorbada Tuzun Olsun Derneği zamanında evsizlere çorba ısmarlayan bir grup arkadaş tarafından iki bin on yedi yılında kurulmuş. Dernek hafta içi akşam altı buçukta başlayan bir hazırlık sürecinin ardından önce oryantasyon ve ardından yemek dağıtımı şeklinde bir program izleyerek gönüllülük faaliyetlerinde bulunuyor. Aynı zamanda hafta sonları da saat bir civarında başlayan bir yemek hazırlama süreci var. Ve biz de bu faaliyetlere derneğin gönüllü ihtiyacını ve sizin tercih ettiğiniz günlere dikkate almaya çalışarak hazırlayacağım bir program dahilinde katılıyor olacağız. Dernek Beyoğlu'nda, Cihangir'de. Bu yüzden Taksim metrosundan indiğiniz zaman beş on dakikalık bir yürüme mesafesiyle derneğe ulaşabiliyor olacaksınız. Çok güzel bir dönem geçireceğimize inanıyorum ve sizleri aramızda görmeyi çok isterim.